Çok yemek yapmadığı için bu kadar çok eşyası yok. Ama misafir gelse çıkmayabilir. Burası da normal kileri. Mutfak robotu burada. Pek kullanamamış sanırım buraları. Hatta hiç kullanamamış. Burada bir çekmecesi olabilir. Aşağıda. Ben de yukarıda kullanıyorum bunları.
Bir mutfakta olması gereken eşyalar neler sizce?
Bence Özlem Hanım'ın su bardakları çok çok eksik. Ben hala inatla ne çorba kasesi görebildim, ne normal yemek takımı görebildim. Sadece kahvaltılık var, aperatif tabak var. Masası güzel, kahvaltı yapmak için bir problem değil.
Masanın üstündeki oyuncak ayı için ne diyeceksiniz Ülkü Hanım?
Eğer değerliyse, manevi değeri varsa, eşinin hediyesi veya bir yakınınsa bir problem değil. Ama ben şahsen mutfakta oyuncak tercih hiç etmiyorum. Bana göre Özlem Hanım sanırım hiç yemek yapmıyor veya bu evde yaşamıyor. Anlayamadım. Hala tabak bulamıyorum ben. Ya makinenin içinde bir tane şöyle bir tabak buldum. Aradığım şu tabaktan ama bu tabaklardan yok. Hiçbir şekilde yok. Misafire neyle servis ediyor? Şu kullanmadıklarını almak istiyorum buradan. Mutfaktan bir şey çıkarsam fazla desem fazla hiç ama hiç yok. Kırık eşyası mutfakta çok. Yemek tabağı yok, servis tabağı desen yok. Kahvaltılık evet yedek var. Çay bardağının da yedeği var. Gene problem değil ama su bardağı dahi yok. Hani içeri götürebileceğim hiçbir şey yok. Hani keşke bilseydim elim boş gelmeseydi. Bana dün fazla denilen, hiç yok denilen 12 tane yemek takımımı keşke 6 tanesini getirseydim. Çünkü bu evde hiç yok.